Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün pizza fırınımı temizliyorum. Süpürge ve faraş. O, bunlar çok kurumuş. Onları çıkartmak için bir malzeme alalım. Ve faraşın içerisinde toplayalım. Çöp kovasına dolduralım. Şimdi de sıra iyice silmekte.
Sanki hepiniz uyuyor. Siz uyurken her yerinizi yapıştıracağım. Ah, mor, yeşil ve mavi, turuncu ve sarı. Biraz oyun hamuru alalım. Ha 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 ha. Bakalım artık hareket edebilecek misiniz? Oh, ben dönüşebilirim ama siz dönüşemezsiniz. Şimdi sıra sende. Ha, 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 ha. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hey, bu da ne? Burası ne olmuş böyle darmadağın? Tobotlar! Uyanın! Tobotlar! Uyanamıyorum. Oh, tekerleğim dönmüyor. Neler oluyor? Benim de aynı, gidemiyorum. Benim tekerleğim de dönmüyor. Neler oluyor burada?
Anlaşıldı Tobotlar. Kötü bir robot sizi oyun hamurlarıyla yapıştırdı.
Evet, sanırım öyle. Hmm, tekerleğim iyice yapışmış.
En iyisi sizi Nail Baba'ya götürmeliyim. O sizi iyice temizler. Gel bakalım.
Sizi yeşil kutu ile götüreceğim. Hem Nail Baba'ya sürpriz olacak. Önce kemeri bağlamalıyım. Şimdi motoru çalıştırma zamanı. Artık pizza yapmaya başlayabilirim. O ses de ne? Bir araba. Nail Baba, Nail Baba, yeşil kutu.
Ve robot sesi. Hey! Bu robot bana yeşil kutuyu getirmiş. Bakalım içinde neler var?
Onlar benim arkadaşlarım Nail Baba. Aç olmalılar ve çalışmıyorlar.
Robotun arkadaşları robot olmalı. Ama bu bir araba ve üzerinde yapışkan bir oyun hamuru. Önce onu temizlemeliyiz. Buradan hemen bir tane spatula alalım. Spatula ile biraz kazıyalım. Küretle de biraz küreyelim. Arabanın boyasına zarar vermeyelim. Bunu temizledik. Yine bir araba. Onu da hemen temizleyelim. Hmm. Bununla temizlemek biraz zor. Başka bir tane almalıyız. Ucu daha sivri olmalı. İşte burada. Bir tane daha araba temizledik. Bakalım başka başka. Ah, iki tane. İki tane. Oh, galiba biraz büyükler. Oo. Bu bir çekici. Bu da bir kamyon. Onlar da yapış yapış olmuşlar. Hemen onları da temizleyelim.
Şimdi biraz süpürgeye ihtiyacımız var. Ha, oh, burada da kalmış. Hmm, mis gibi oldu. Bakalım başka var mı? Bir tane daha var. Hemen onu da temizleyelim. Hop. Oh, her yerine yapışmış. Yere dökülenleri de süpürelim. Robotun arkadaşı arabaysa sanırım onlar robota dönüşebiliyor. Hadi bir an önce robota dönüştürelim. Eğer kendileri dönüşebilseydi şimdiye kadar dönüşürlerdi.
Ben de dönüşüyorum. Dönüştük. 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 Bumblebee. Dönüştük ama enerjimiz bitti. O zaman Nail Baba bize pizza yapar. Pekala, hadi gel oturalım. Ben de oturdum. Ama bu masada iki kişilik yer var.
Siz kaç kişisiniz ki? Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. İki tane sandalyemiz var. Bize üç tane daha sandalye lazım. Bir, iki, üç. Bir tane de masa koyalım. Hop. Herkes için tabak var mı? Sayalım. Toplam beş tane tabak olmalı. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Servisleriniz hazır. Herkes yerine oturabilir.
Mavi sandalye benim. Burası benim. Bu da benim sandalyem.
O zaman ben de hemen sizin pizzanızı yapıyorum.
Kahverengi oyun hamuru. Onunla pizza yufkası açalım. Oklavamız hamuru açıyor. Yufka yapıyor. Spatulamız ile pizza hamurunu alıyoruz ve fırına koyuyoruz. Ama pizza sadece hamurdan olmaz ki. Üzerine bir şeyler koymalıyız. Biraz peynir ve sos. Önce sosu koymalıyız. Şimdi üzerine de biraz peynir. Peynirli pizzamız olacak. Hop. Evet. Artık fırına sürebiliriz. Pizzamızı kaç parçaya bölmeliyiz? Beş tane robotumuz vardı. Beş. Beş parçaya bölmeliyiz. Onun için pizza kesme bıçağı ile beşe bölelim. Önce ikiye böldük. Sonra dörde böldük. Peki beşe nasıl böleceğiz? Bir daha bölelim bunu. Beş parça oldu.
Ben küçük parça istiyorum. Ben büyük parça. Ben de küçük parça istiyorum.
Tamam. Pizza spatulasıyla pizzalarımızın dilimlerini servis edelim. Küçük parça senin için. Hop. Diğer küçük parça senin için.
Küçük parça benim içindi Nail Baba.
Pardon, değiştirelim hemen. Buraya büyük parça koyalım. Hop.
Afiyet olsun. Ben pizza fırınımı temizliyorum.
Pizza çok güzel olmuş Nail Baba. Nyam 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 nyam. Evet çok güzel olmuş. Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun. Herkes pizzasını bitirmiş. Tabaklar bomboş.
Artık enerjimiz var. Pizzalar çok güzeldi.
Wow! Herkesin enerjisi yerine geldi. Ama burayı toplamak bana kaldı. Benim enerjim bitecek birazdan. Neyse, ben de sonra bir tane pizza yer, enerjimi toparlarım. Hoşça kalın. Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün robotlarımın bakımlarını yapıyorum ve onların dönüşmesi için yardımcı oluyorum. Şuraları biraz yağlayalım. Kalça eklemini de biraz yağlayalım. Hop. Omuzları da yağlayalım. Hı hı. Harika. Senin işin tamam. Sen de burada yerini al. Wow, Optimus Prime geliyor.
Nail Baba, beni de dönüştürür müsün?
Tamam Optimus Prime. Ama önce şöyle bir iyice seni silelim. Tozlar varsa iyice vakumla çekelim. Şimdi dönüşüm zamanı. Hop.
Nail Baba, ben çok toprakta gezmedim.
Tamam. Senin de eklemlerini yağlayalım. Hop. Senin işin de tamam. Oo, tamam. Hadi sen de yerini al burada.
Kutudaki yavrumu çıkarıp ona bugün traktörler toprakta nasıl çalışır onu öğreteceğim.
Demek toprakta nasıl çalışırsınız onu öğreteceksin.
Ama römorkumu çıkarıp önce kendim dönüşmeliyim.
Aa, dönüşemiyorum. Dönüşemiyorum. Ne oldu ki? Oo, tekerlerimin arasına kum sıkışmış. Dönüşemiyorum. İmdat! İmdat! En iyisi Nail Baba'ya gideyim. Oh, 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 oh. Planım tıkır tıkır işliyor. Gel bakalım buraya. Nail Baba! Nail Baba! Tekerlerim dönüyor ama kendim dönüşemiyorum.
Endişelenme Traktör Terracle, bu benim işim. Hadi önce kumları temizleyelim. Bu resmen çamurlaşmış. Şimdi de vakum süpürgeyle iyice tozları alalım. Endişelenme, seni birazdan dönüştüreceğiz. Ama önce şurayı iyice temizlemeliyim. Önce kendimize çalışma alanı yaratmalıyız. Şimdi de iyice tozunu alalım. Hop. Biraz yağlayalım. Evet, artık dönüşebiliriz. Hı hı.
Ho, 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 ho. Artık seni burada kimse göremeyecek küçük traktör yavrusu.
Ben gidiyorum. <laughs> Uzaktan sizin maceranızı izleyeceğim.
Teşekkürler Nail Baba. Ben gidiyorum. Güle güle çiftçi dostum.
Rica ederim Terracle. Sana iyi çalışmalar. Transformers'lar benim için maske getirmiş. Bakalım çalışıyor mu?
Energon.
Optimus Prime.
Wow! Harika! Teşekkürler. Ben bunu çok sevdim.
Küçük yavrum, hadi dönüşelim. O da ne? Kutunun içindeki yavrumu almışlar. Acaba kim almış? İmdat! Bu da ne? Burada bir parça var. Bu bir ipucu olabilir. Bunu Nail Baba'ya götüreceğim. Ha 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 ha. İpucu. Ha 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 ha. Seninle oyun oynamak çok güzel Terrakle.
Hey! Terrakle! Bu mutant Morfoz'un parçası. Ona elimizle dokunmamalıyız. Çünkü biz de mutajene uğrayabiliriz.
Nail Baba, yavrumu bıraktığım yerde bulamadım. Bu parçayı buldum. Galiba birisi çalmış onu.
Robotlar, bu göreve ilk önce kim gitmek ister?
Ben gitmek isterim. Ben de gitmek isterim. Ben gitmek istiyorum.
Küçüğüm ama ben de gidebilirim.
Ben bu görevi başarıyla tamamlayabilirim.
Robotlar harikasınız. Ama gideceğimiz yer kumluk alan. Bence bunun için önce jet havadan iyice bakmalı. Onu hemen dönüştürelim ve göreve gönderelim.
Ben hazırım Nail Baba. Kokpitimi tak. Nail Baba, görev tamam.
Peki bulabildin mi Terrackle'ın yavrusunu?
Terrackle'ın yavrusunu göremedim fakat orada...
Yoksa mutant Morfoz mu?
Evet, mutant Morfoz kayaların üstünde oturuyordu.
Mutant Morfoz mu? Eldivenlerimi giyip bu göreve ben de gitmeliyim.
Nail Baba, ben de geliyorum ama benim için bir dedektör var mı?
Dedektörümüz tabii ki var Terrakle.
Robotlar siz gelmeyin. Biz Terracle'la bu işi çözeceğiz. Beni takip et Nail Baba. Mutant Morfoz! Yakaladım seni. Hiçbir suç cezasız kalmayacak. Dedektörümle seni bulacağım. Endişelenme yavrum. İşte buradasın. Hiç merak etme, çıkaracağım seni. Korkma. Endişelenme yavrum. Hadi gel önce Nail Baba'ya gidelim. Ben sürekli burada mı kalacağım? Evet Mutant Morfoz, maalesef. Orada kalmazsan etrafa çok zarar veriyorsun. Hem de robotların karşısında duracaksın. Terrakle geliyor.
Nail Baba, yavrumu getirdim. Onu kutudan çıkarır mısın?
<laughs> Morfoz, peki senin keyfin nasıl burada?
İmdat! Böyle olmamalıydı bunun sonu. İmdat!
Tabii ki çıkarırım Terrakle. Morfoz, tabii ki de öyle olmalıydı. Hop. Minik Terracle'ın egzozunu da takalım. Yavrum, senin için çok endişelenmiştim. Hadi gidelim.
Babacığım hadi sen de dönüş.
Dönüşüyorum yavrum. Sonra tarlaya gidelim.
Beni takip et. Tarlaya gidiyoruz. Geliyorum.
Güle güle terakıllar. İşiniz bittiğinde bana gelmeyi unutmayın. Eklemlerinizi yağlayacağım. Ben robotlarıma bakmaya devam ediyorum. Hoşça kalın. Sen görevden geldin Jet. Sana biraz fazla yağ koyalım.